Okulda bilinçli tüketici nasıl oluruz? Okulda elektrik ve suyu kullanırız. Elektrik kullanırken gereksiz yere lambaları açmamalıyız. Televizyon ve bilgisayarları gereksiz yere kullanmamalıyız. Tepegöz ve benzer araç gereçleri kullanırken dikkatli ve düzenli kullanmalıyız. Okul araç gereçlerine zarar vermemeliyiz. Kullandığımız araçları işi bitince yerine koymalıyız. Kırılan ve bozulan araçları öğretmenimize haber vermeliyiz. Okulda öğrencinin yararlanması için sabun, peçete, kolonya gibi temizlik maddeleri de bulunur. Bu malzemeleri evimizde olduğu gibi ihtiyacımız kadar kullanmalı, gereksiz yere boşa harcamamalıyız. Bütün bu davranışları zamanında yaparsak okulumuzun eşya ve kaynaklarını korumuş oluruz. Bizden sonra okulda eğitim alacak kardeşlerimize, arkadaşlarımıza eğitimden yararlanma fırsatı vermiş oluruz. Ülkemizin kaynakları boş yere gitmemiş olur.